Çekirge diye küçümsemeyin. Kimilerine göre kıyamet alameti bu hayvan. Eğitip eşli batakta kendine eş yapan var. Reymen gibi kağıt sayıyormuş. Ben diyenlerin yalancısıyım.
Allah Allah ya. Peki biz içeriye ne zaman girebiliriz?
2-3 saat uğramayın. Daha sonra istediğiniz zaman girersiniz.
Hay Allah. Tamam, teşekkür ederiz, sağ olun. O zaman ben alışveriş yapayım, abimlere öğle yemeğine gideyim ya.
Ulan bizim iş hariç her iş karizmatik. Sorsam böcekle uğraşıyor ama tipe bak. Ghostbuster başımıza sanki.
Oğlum çekirge de küçümseme lan.
Lan!
Bak bir keresinde köydeyken kestirme olsun diye eve yoldan değil de tarladan gideyim dedim. Halbuki annem 50 defa uyarmıştı sakın tarladan gitme diye. Çekirge sürüsünün saldırısına uğradım. Mermi gibi göğsüme göğsüme vurdular. O olaydan sonra bir hafta yemek yemedim, bir ay kimseyle konuşmadım.
Aman sen de anne sözü dinleseydin Kartal.
Eğer annemin sözünü dinleseydim şimdi bambaşka bir kartaldım. Ya arkadaş göster diyorum, göster. Bakacağım.
Manyak mısın kardeşim? Ne demek göster? Büyük mü küçük mü bakacağım?
Ya beyefendi ben mi koyuyorum kuralları? Göstermek istemiyorsan kafadan 2 lira ver, geç.
Tövbe estağfurullah.
Ver. Hayret bir şey. Sanki ben görmek istiyorum. Emmi! Bulmak istediğin gibi bıraktın mı?
Bulmak istediğim gibi bıraksam içeri sarışın bir kadın koymam gerekirdi yeğen.
Tövbe ya. Ulan millete Ramiz dayı denk gelir, bize denk gelen dayıya bak. Amına kodumun abazası.
Bazı paralel evren teorisyenleri zaman içerisinde ne kadar kırılma olursa olsun bu kırılmaların tıpkı ana damarlarda birleşen kılcal damarlar gibi hep aynı zaman çizgisi içerisinde birleştiğini iddia eder. Yani bu teoriye göre farklı evrenlerdeki farklı versiyonlarımız mutlaka bazı noktalarda buluşur.
Bu nasıl çadır lan? Arap şeyhlerinin çadırı gibi gösterişten uzak olması lazım oğlum.
Sebep? Hı? Gösterişsiz lüks tüketim mi olur Targıt?
İftar çadırı değil mi lan bu? Ne lüksü?
Bu zenginler için iftar çadırı. Benim kaç tane zengin arkadaşım haberlerde görüp iç geçiriyorlar. Ama fukaranın rızkını yememek için gidemiyorlar. Ben de onlar için çadırı kurdum. Fix menü 250 TL. Alakart da var. Kredi kartı geçiyor. Çek geçiyor. Hepsi var. Ya bazısı eve paket servis istiyor iftar çadırından. Hilmi bir tek buna anlam veremedi.
Bu ne Hilmi? Olur da fakir gelirse püskürtmek için silah mı aldın lan?
Hizmette sınırı yok Sezai. Şehrin sadece belli yerlerinden top atıldığı için ben de kulaklarının dibinde patlatıyorum duysunlar diye. Bir de şu karşıdaki binalarda kentsel dönüşüm başladı. Topu atıyorum, yıkımı bedavaya getiriyorum. Ne yapayım? Fırsat gördüğüme dayanamıyorum. Benim de huyum böyle.
7-24 yazıyor üzerinde.
Evet, bunun sahuru da var çünkü. Bir de oruç tutmayıp iftar çadırına özenen zenginler için menü yaptım. İstedikleri saatte gelip yemek yiyebiliyorlar.
Cinnah! Bu tutmaz Hilmi. İlk defa öyle bir yatırım yapmışım.
Fukara beyni işte, anlamıyor. Niye tutmasın ya? 7 tane şehre franchising verdim Sezai. Tabii seneye Türkiye'de, kısmetse 3 seneye de dünya markası olacak.
Semazen falan da koyaydın tam olaydı.
Vardı ama ben kaldırdım. 16 tane semazen aralıksız dönüyordu. Birkaç tane görgüsüz zengin son lokmalarını alıp aralarına katılıp dönmeye başladılar. Dans zannettiler herhalde. Çok sağlam dövdüm. Sağa sola dönemiyorlar. Sadece sırt üstü yatıyorlar. Gerekirse zengini de döverim.
Hoş geldiniz Sezai abi. Araç var mıydı?
Yok, bir şey almayacağız biz. Bakıyoruz sadece. Gülizar ablanın oğlu değil mi lan bu?
Evet.
İyi yapmışsın lan Hilmi. İhtiyaç sahibiydi çocuk.
Garson ve valeleri ihtiyaç sahiplerinden seçtim. Zenginleri de tembihleyeceğim. Fitrelerinizi onlara verin diyeceğim. Hem bu dünyaya hem de ahirete çalışıyorum.
Başıma güneş geçti lan. Müstahaktır.
Hilmi, uç taksi ne lan? Lan çadırın yanına taksi durağı mı açtın sen?
Ufak bir deneme o. Motosiklet taksiyi deniyorum. Tamamı motosikletlerden oluşan bir filo kurdum. Trafik yok, köprü yok. En fazla 15 dakikada karşı tarafa teslim ediyorum herkesi.
Yani Hilmi, sineğin yağını çıkartmak derler ya. Ha işte bu olsa gerek ha.
Bir tek ailelerde zorlandım Tarık. Orada döküldüler.
Niye? Bilmiyorlar.
Yo, biniyor cahiller. Ama şimdiye kadar 4 kişilik ailenin en fazla 2 tanesini teslim edebildim. Yolda dökülüyorlar.
Allah ne diyeyim Hilmi? Kazandığın her kuruşu hak ediyorsun. Helal olsun.
Eğer böyle fikirlerin varsa ve paran yoksa deli diyorlar. Paran varsa girişimci oluyorsun. Bir de böyle düşün.
Ne olacağım deme Hilmi.
Ya az daha Tonga'ya düşüyordum. Zamanında Denizlili bir aileye damat olarak gidecektim. Adam bana sürekli hakkı, hakkı deyip duruyor. Bir de demez mi benim erkek evladım olmadı. Sana babamın adını koyalım. Kızın da soyadını al. Yahu az kalsın adım Hakkı Şinasi Yurtsever olacaktı. Ama ben 3 kuruşa kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım? Hı? Kanar mıyım?
Ya delikanlı, takma kadınları bu kadar. Takma takma. Gençsin. Bazı ülkelerde güzel sayılırsın. Ülkemizde zengin bile sayılırsın.
Öyle deme ya dayı. Feride bambaşka biri. Bir at. Bu Ahmet Kural denen yeteneksiz oyuncu olmasaydı çoktan renklerime bağlamıştım Feride'yi. Feride şimdi bu formayı terletiyordu.
Feride pek anaç değil sanki. Ben Feride'yi balkonda çamaşır asarken ya da bir eliyle sana su içirip diğer eliyle çocuğu emzirirken, işten eve gelip sana mumbar dolması hazırlarken, ufak tefek çapkınlıklarına göz yumarken düşünemiyorum.
Biliyor musun? Hiç problem değil, hiç de kafama takmıyorum. Karım olmayacaksa da kumam olsun ya. Karıya o işleri yaptırırım, bununla da gönül eğlendiririm yani. Ne var ki? He? Ben bu doktorun hastasıyım ya dayı. Çöz şu işi ne olur.
Aynı doktorun hastasıyık biliyorsun değil mi?
Bu da meczup mudur, müptezel midir, nedir kardeşim? Al şu 1 TL'yi bas git ya, çık hayatımdan.
Yok lan, ne 1 TL'si? Feride ile geçmişi var onun.
Ben bunun geçmişini sikerim dayı.
Hey!
Kesimsin lan!
Hop, ağır ol delikanlı. 1 lira için teşekkürler. Hakkı Bey çağırdı geldik. O kız hakkında bilmediğin çok şey biliyorum ben.
Ne gibi mesela?
Mesela beyaz dantelli don favorisidir. Nadiren düz kırmızı da giyer. Spor sütyen şeffaf kopça fix. Ayın 11 ile 17'si arasında üzerine gitme hassaslaşıyor. Nedenini ben de çözemedim.
Dayı bu ne diyor ya?
Ben de kaldım öyle. Eski karım Sabiha hakkında bile bu kadar bilgiye sahip değilim ben.
Beyaz dantelli don sevmez.
Ne?
Zati spor sütyen onunkini taşımaz.
Kaç!
O da ayın 25'i ile 30'u arasında hassaslaşıyor.
Kes be kes! Kes kes! Kimsin sen? Ha? Kimsin de benim masamda oturuyorsun? Dengin misin sen benim? Bal porsuğunu kızdırdın da ne geçti eline ha? Evinden aldırırım seni. Aldırttırırım geveş!
Hakkı'cığım biz bunları konuşmuştuk. Sebilha benim yeni kız arkadaşım. Büyük bir uğraş vermedim, şut bile çekmedim. Yuvarlığa bastım orta tuşuna, kalede kalesi yokmuş, gol oldu. Hani bunları aşmıştık biz Hakkı?
Yahu ne Sebilhası? Kızın adı Sabiha. Sabiha! Sabiha!
Sebilha'ya sarıldığım an, evin kapısından mutfağa kadar kucağımda götürdüğüm 19 litrelik su damacanasını kucaklamış gibi oldum. O gün bugün onun adı benim için Sebilha.
Güvenlik! Koş! Çap çap! Hadi çabuk çabuk çabuk! Çap çap!
Ha geldi G.I. Joe.
Niye bütün komutları uygulamıyorsun? Komut mu seçiyorsun sen?
Bu gremlini burada mı çalışıyor lan? Anasının karnında 9 ay göbek bağı kopuk yaşamış yaratık. İletişimi kesmiş, almamış vermemiş. Modern tıbbı 10 yıl geriye götürmüş. Ya şu tipe bak, bu birinin evladı ya. Oğlum diye seven bir ana bir baba var bunun.
Kınama kardeş bak kınama. Kınadığın başına gelmeden ölmezmişim bak kınama.
Tövbe de lan! Sebilha'dan ayrıldıktan sonra öyle olsun.
Dayı sen de Sebilha diyorsun ama.
Farkındayım. Aynı duyguyu bana da yaşattı çünkü. Yalan yok. Beştir bana dayı diyorsun, kestirtirim senin taş taşlarını.
Ha, tek sorunumuz o zaten.
Boncuk, finish him.
Tamam lan, tamam. Aşağı in, in aşağı. Sayfayı indir. Okudum kabul ediyorumu tıklayacağım. Hadi.
Ne oluyor lan? Evrim mi geçiriyor bu? Ne oluyor?
Ya değil bunlar. Yumuşak kas. Boksör kası.
Abim bir gül alır mısın be? Sevdiceğini hediye edersin. Yakışıklı abim. Hadi bir gül be.
Kız sevdiğim hedesin ülkenin gül ithalatını arttırırım. Yani o kadar çok gül alırım ki ülkedeki gül stoğu biter ve ithal etmek suretiyle...
Tamam tamam tamam. Uzatma. Totalleştirme mevzuyu. AB zaten bizde. Biz AB'ye seslenip totale göz kırpıyoruz. Hadi sen de git. Allah versin. Biz vermeyeceğiz. Çap çap. Hadi.
Ne herifler var be ya. Herif de amma seviyormuş ha.
Saldır. Ay. Isır. Geçir dişlerini. Geçir. Bırakma. Çek. Çek damarını. Isır. Kopar. Aferin.
Abilerim. Yemek yeriz diye bir şeyler getirdim. Ne oldu?
Var mı lan benim gibisi? Ulan yemin ediyorum milyon tane, hatta ne milyonu, milyar tane Ali Özdemir içinde en sefili benimdir. O kadar eminim yani.
Ne oldu ya?
Aha.
Ana! Oğlum günlük gibi bir şey lan bu. Benim doğduğum gün de var. Bu ne? Bu ne ya?
Ne oldu? Abisi ne oldu?
Anne ne oldu?
Anne mi olduk şimdi? Hamiyet abla yukarı, Hamiyet abla aşağıydı.
Yok anne olur mu öyle şey? Boşandıktan sonra belki bir müddet bocalamış olabilirim. Yani bir iki kere ağzımdan kaçmıştır.
Öküz öldü, ortaklık bozuldu, he mi?
Tahsin abiyle ne alakası var?
Salak, atasözü o. Mecaz var onda. Bana bak kızım, sen bayağı zorlayınca akrabamız çıkıyorsun. Ev işlerine hakimsin, anaçsın. Seninle ilgili bir başarısızlık mümkün gözükmüyordu. Kıvanç Tatlıtuğ'dun gözümde. Partnerini yanlış seçtik herhalde. Kurt Seyit gibi bir şey çıktı ortaya. Ama sen vicdansız çıktın. 12. haftada final yapmasına imkan vermeden kaldırdın yayından. Belki yurt dışında iş yapabilirdi. Neyse, sana kızmıyorum ben.
Anne ne diyorsun ya? Ben çok fenayım. Koş gel dedin. Koştum geldim ben de.
Fenayım ben.
Çok fenayım. Kudretimden sual olmaz. 4. Murat gibi bir cırt mızrakla arka arkaya konmuş 9 zırhı tek bir vuruşta delerim.
<laughs> Yürü be. Yani hasta değilsin sen o zaman. Ay ben de kötü bir şey oldu zannettim. Koştum geldim.
Kaç gündür arıyorum gelmiyorsun. Mecbur bıraktın gebe kadını yalan söylemeye. Bana bak, bu hamilelik beni çok değiştirdi.
Ne gibi?
Karnım çıktı. Neyse biz konumuza dönelim. Siz boşanalı da Ali ile çok olmadı. Acaba sende de bir sürpriz yumurta var mı?
Sürpriz yumurta. Ay anne ben bugün senin dediklerinden hiçbir şey anlamıyorum ya.
Ulan Ali, bu karıyı aldatıp nasıl yakalandın sen? Süzme saf bu. Aynı eve getirmezsen yakalanmazsın. Gerçi aynı eve getirmişsin koca kafalı salak. Doğru. Ha, ne diyordum ben?
İşte ben de bilmiyorum ne diyordun ama teknik olarak sürpriz yumurta diyordun fakat içerik olarak hiçbir fikrim yok.
Ha, kızım, gebelik bir yumurtayla başlar. Normalde bunlar belli dönemde vücuttan atılırlar. Bir tanesi sürpriz yaparsa gebelik hasıl olur. Okuldayken teneffüste sınıfın kızlarını toplayıp hiçbir şey anlatmadı öğretmeniniz.
Ha sen şeyi diyorsun.
Kalıbımı basarım, sen yanlış anladın ama ben doğru anladım varsayacağım. Test yaptırdın mı?
Yok anne ne testi? Gerek yok ki eminim bir şey yoktur.
Hakaret lan bu. Sen şimdi oğlum beceremeze mi getiriyorsun lafı?
Ay anneciğim bugün senin birilerine bağırasın gelmiş, o da bana denk gelmiş. Olsun bağır sen. Tabii ki öyle bir şey demek istemiyorum ama yani öyle bir şey olsaydı anlardım. Öyle bir belirti yok.
Sen şimdi yarın öbür gün tam yatıp uyuyacağım zaman da hamileyim diye dayanma kapıya, bir klişe daha istemiyorum.
Ha tamam. Ben gidebilir miyim?
Tabii git kızım git sen. Git koş sen çalış. 1500 lira nafaka yetmiyordur tabii. Millet 30 sene çalışır. 1000 lira emekli maaşı bağlar devlet. Sen 3 ayda 1500'ü bağlattın maşallah.
Göründüğü gibi değil, anlatabilirim.
Vallahi hiç görmedim ki o kadar parayı bir arada. Bizim para işleriyle rahmetli ilgilenirdi. Evlendirelim çocuğu aileye yük olmasın dedik. Sanki morgıça girdik. Belimiz büküldü. 1500 lira ne lan? Para yetiştiremiyoruz. Çamaşır makinesini sattık.
Yenisini aldınız ya anne, o yüzden sattınız diye biliyorum. Ya anneciğim sen beni bugün dinlemeyeceğim belli ki. Ben gideyim.
Ara ara uğra da bir ihtiyacın var mı diye sor. Akrabamızsın.
Ay özür dilerim, çok ihmal ettim. Bir ihtiyacın var mı anne?
Yok. Olsa bile sana yaptırır mıyım? Elim ayağım tutuyor çok şükür. Sana muhtaç kalmadım. Oğlum karıyı 3. ayda sepetlemiş. Ben kalkıp ona iş mi yaptıracağım? Hadi selametle, hadi. Hadi.
Anne. Anne. Bir şey konuşabilir miyim?
Konuş.
Doğru kızım. Ben gebeyken bir de erkek kardeşim vardı. Ama bendeki kalp probleminden dolayı doktorlar sadece bir tanesi yaşayabilir dediler.
Siz de beni mi seçtiniz?
Biz nasıl seçelim kızım? Doktorlar az gelişmiş olanı dediler. Senin de erkek kardeşin az gelişmişti. Gerçi o iki salak abin de az gelişmişti. Ama şanslarına onlar tek tek geldiler.
Anne. Ya az gelişen ben olsaydım?
Şimdi onlar düşünsün.
Ya ben böyle çok mutluyum ya. Bazen düşünüyorum acaba karşımdaki insanların sinirini bozuyor muyum diye. Sonra diyorum ki yakışıklıyım, param var, başarılıyım, çok güzel bir karım var, güzel bir kızım var. Mutlu olmazsam Allah çarpar.
Feyyaz, abisi niye her defasında böyle yapıyorsun ya? Altı üstü 200 lira istedik la.
Abimin abisi, param yok. 2000 lira yazıyorum, çarşambadan önce bozdurma. Samsun'da kırıyorlar çünkü.
Hani paran yoktu lan?
Param yok derken sokağa atacak param yok. Ne zaman ödeyeceksiniz ki siz onu? Zaman zaman. Onun hesaplanabilir bir faizi de yok. Ne yaptınız gençler?
Nerede hata yaptığımızı bir türlü bulamıyoruz Feyyaz abi.
Artı yapacaksın.
Ya.
Oğlum bak kahveyi istedin verdik Feyyaz Özdemir. 200 lira lan.
Feyyaz bak biz ayrılmaz bir bütünüz aslanım. Biz üçlüyüz. Biz ayrılamayız. Kulak burun boğazız biz. Biz posta telefon telgrafız abi.
PTT'nin tesisini sattılar aslanım. Sen bir sus istersen.
Bir kere kahveyi siz vermediniz, ben satın aldım. Bu mahallenin kahve kültürünü değiştirdim ben.
Allah Allah. Neyini değiştirdin lan? İnsanlara çay yerine latte veriyorsun. Daha Sezai içtiklerinin yarısını söyleyemiyor bile. Geçen gün espresso istemeye kalkmış, dili dişlerinin arasına sıkışmış siyah merseye kaldırdılar. 2 gün orada yattı. Dilini kadın doğumcular çözebildi ancak.
Hiç. Lan batak diye konken oynuyor millet.
Yo, 51 oynuyorlar.
Yanık. Hayatım, pazara gidiyorum. İstediğin bir şey var mı?
Müfredatta yeri var. Üç tarafı saçlarınla çevrili güzel yüzünde dört mevsim yaşanır. Ve yedi coğrafi bölgeye ayrılır yüzün. Gözün, kaşın, saçın, kulağın, burnun, dudağın ve özellikle de Gamzen Eda. Tek bir sözünle doları ikinin altına bir sen indirebilirsin. Tek bir sözünle.
Ya Feyyaz, insanlar var ama.
Ne yapayım hayatım, onlar her yerde var.
Hadi ben gidiyorum, görüşürüz.
Güle güle güzel karım, güzel kızım. Çok güzeller ya, ben de çok güzelim.
Ulan sen yine benim şiir defterimden şiir mi arakladın ha? Ben o defteri yok ettim. Fotokopimi çektirdin abim.
Sen şiirleri kullanamıyordun, ben kullandım. Ne var? Eda'yı o şiirle tavladım ben. İşi o bitirdi.
Son kornerde paslaşarak köşe gönderdi vakit geçiren takım çaresizliğiyle.
Öyle değil lan o.
Neyse ne işte ya, Allah Allah. Al. Şiir için.
Abi yemin ediyorum ömrü hayatımda bu kadar itin tenasül uzvuna sokulup çıkardığımı hatırlamıyorum ya abi.
Hala orada olduğun için olabilir abisi. Herif izin vermiyor ki bir dışarı çıkalım, dış dünyayı bir görelim.
En azından eğilmedim.
Değil mi? Şu yaptığını var ya Pollyanna görse yemin ediyorum bileklerini dikine keser intihar ederdi. Böyle züğürt tesellisi mi olur? Bu ne lan?
Hadi selametle. Sağdan gidin, cüzdan bulursunuz.
Yine sahte para verdin değil mi Feyyaz?
Saf bunlar ya. Demir bile anladı sahte para olduğunu, bunlar anlamadı. Yine dayak yiyecekler. Neyse. Yengelere eczacı, pansuman bedava. Çok saflar ya. Allah'tan genetik değil.
Her ne kadar yapmadığımız her seçim kendi oluşturduğu evrende varlığını sürdürse de aslında hepimizin doğru da olsa, yanlış da olsa yaptığımız seçimlerle yaşamak zorunda olduğumuz bir evren vardır. Hiçbir evren bizi kendi seçimlerimizden koruyamaz. Ve biz bu esnada sonuçlarla yaşamayı öğrenmeye başlarız.
Of, plasentadan iki yudum daha az çekeymişim gidikmişim demek ki ben de.
Ulan ben 2 dakika götümü erken kaldıramadım diye hayatım kararmış. Sen bana hala gelmişsin plasenta diyorsun abim ya.
Oğlum siz neyin hesabını yapıyorsunuz lan? Irak'ın işgalinden bizzat ben sorumluyum diyorum ya.
Lan babam da nelerle uğraşmış ha. Asurlu Akubu. Kırmızı mercimeğin mucidi. Aha vecihi bile var lan.
Canım ya.
Sinan değil mi lan şu? Şşş.
Sinan! Bir dakika dur. Bunların morali bozuk galiba. Tarık, Sinan. Gelin bakayım buraya. Ne oldu? Nesi var bunun?
Canı sıkkın biraz.
Ne oldu oğlum? Dövdüler mi yine seni?
Ya Feyyza sınavı kazanamadım ya.
Ya. Ah be. Ne yapalım? Hadi içeri girelim o zaman.
Birisi mi dövdü lan seni ha?
Sınavı kazanamamış abi ya.
Bir puanla kaçırdım Ali abi. Bir matematik daha yapsaydım.
Sıkma canını aslanım.
Bir soruda işlem hatası yaptım işte. 25 ile 4'ü çarpıp 75 buldum. Ya bir hata yüzünden bütün hayatım karardı abi ya.
Oğlum saçma saçma konuşmayın lan. Sizin daha önünüzde bir sürü fırsatınız olacak.
<laughs> Demesi kolay tabii abi.
Hangi soruymuş aslanım o? Sen de bakayım bana bir söyle bakayım.
İşte A şehrinden B şehrine giden arabalarla ilgili bir şeydi.
Neydi soru söyle bakayım.
A şehrinden B şehrine iki araba aynı anda hareket ediyor. Biri 75 kilometre hızla, diğeri 100 kilometre hızla. Şehirler arası mesafe de işte 300 kilometre olduğuna göre...
Dizel değilse çok yakar. Devam et.
Hızlı olan yavaş olandan kaç saat önce varır diye bir soruydu.
O zaman şöyle yapıyoruz şimdi. Metin sen Feyyza ile beraber gidiyorsun, Hilmi'nin arabasını alıp geliyorsunuz. Çocuklar benimle beraber kalıyorlar. Biz de gidip Sezai'nin arabasını alıp geliyoruz. K semtinden E şehrine saatte 100 kilometre hızla gidiyorsunuz. Biz de K semtinden aynı E şehrine saatte 75 kilometre hızla gidiyoruz. Şehirler arası mesafemiz 300 kilometre. Bakalım kim daha çabuk gidecek? Hadi bakalım.
Hadi.
Kara Şimşek. Yüzde geliyordunuz. Ne oldu? Hem de otobandan. Bu ne lan?
Otoyol tıpalıydı be.
Demek ki neymiş? 75'te gelen araba daha çabuk geliyormuş. Senin sorun ne diyordu abisi?
Metin abiler bir saat önce gelir diyordu abi.
Aslanım bir kere sorunun kendisi gerçekle bağdaşmıyor. Senin yaptığın hata ne kadar gerçek olabilir ki? Hepimizin bu hayatta hataları oluyor, şanssızlıkları oluyor.
Yani hata yapıyorum diye kendini suçlama Sinancığım. Böyle basit bir hata yüzünden hayatını değiştiren sistemi suçla.
Lan yeter amma mesaj verdiniz ha, yeter. Bak bakayım abicim burada en güzel ciğerci nerede? Bak.
Hadi.
Bakıyorum hemen.
O an fark ettiler ki üçünün de verdikleri kararlar iyi de olsa kötü de olsa kendilerine bir şey katıyordu. Öyle ya da böyle hayat devam ediyordu işte. Anladılar ki gerçek hayatta dört yanlış aslında bir doğru getiriyordu.
Seyirciler hazır mıyız?